Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Volkswagen'deyiz. Bayi gezisi ne zamandır yapmıyorduk biliyorum. Volkswagen'de bugün bir fırsatım oldu. Gelelim bakalım dedim. Akşam oldu zaten, şu anda bayi kapandı. Ben çektim araçları. Burada da bir Golf'ümüz var. Bizimki ama. Size içerideki tüm araçları gösterdim. Fiyatlarını verdim. Umarım izlerken keyif alırsınız. Bana destek olmak için şu sağ alttan bir kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bildirimleri açarsanız da ben video yüklediğim zaman size bildirim gelir. Buyurun, yorumlarda buluşalım. İyi seyirler dilerim. Dostlar, herkese merhabalar. Bugün Volkswagen'deyiz. Volkswagen bayi gezisini ne zamandır yapmıyorduk. Sizlerle beraber Volkswagen'de olan araçları bir bakalım dedim. Neler varmış, neler yokmuş, fiyatları neymiş sizlerle beraber hep beraber bakalım. Umarım izlerken keyif alırsınız. Bu tür videoları sevdiğinizi biliyorum. Bana destek olmak için bir videoyu beğenirsiniz ve abone olursanız çok sevinirim. Bu şekilde devamlı getirtebiliriz ve hızlı bir şekilde önerilenlere de çıkabiliriz. Beğeni burada önemli. Evet dostlar, burada ilk olarak bir T-Cross'umuz var. Üzerine yeşil ışık vurunca da bu mavi rengiyle çok çok şık durduğunu söylemem lazım. Yani renk güzel, <laughs> onu söylemem gerekiyor. Fiyat olarak bu araç arkadaşlar 598.000 TL'ye geliyor. Burada göstereceğim araçların çoğu 1.0 olacak. Bu yeni gelen Taigo'lar, işte T-Cross'lar, bunların çoğu 1.0 olacak dostlar. 1.5'ler çünkü çok çok nadir gelecekmiş. Onu iletmem lazım. Arabayı şöyle bir göstereyim sizlere. Zaten bu araca bakmıştık. Style'ını çekmemiştim ama en giriş donanımısını çekmiştim. İçine bakalım şöyle bir sizlerle beraber hemen. Ne var ne yokmuş diye bakalım. Evet. İç mekanımız böyle görünüyor. Kaplamaları güzel. İşte ekranları güzel. Anahtarsız giriş gibi donanımları yok. Bir de bu style dediğim gibi. Hani üst paket Life ve Style olarak geliyor bu araç. İç kısmı böyle, arkayı da göstereyim bir sizlere. Cam tavanımız bunda yok. Arka iç mekanı böyle görünüyor dostlar. Hemen bir sonraki aracımıza geçelim. Sıradayız arkadaşlar. Burada bir Taigo var. Yine üzerine yeşil ışık vurunca çok güzel görünen bir rengi var. Şöyle göstereyim size de. Bunlar da 1.0 olduğunu söylemem lazım. Ya bunların hepsi 1.0. 1.5'i de var ama dediğim gibi çok nadir gelecekmiş. Öyle konuştum. Ya bunun tasarımı güzel. Ben bunun R-Line'ını çekmiştim. Bunların hepsinin incelemesi var arkadaşlar. Türkiye'ye geldiği gibi ilk ben çekmiştim. Onlara bakabilirsiniz. Bu aracın fiyatı 671.000 Türk Lirası. Jantları güzel. Hoş bir jant tasarımı var burada. İç mekanını göstereyim sizlere. İç mekanımızda buralarda deriler var.
Yani şöyle bir iç mekanı buradan göstereyim arkadaşlar. Daha iyi olur. Geçeyim şöyle içine. İç mekanı bildiğimiz Polo'ya. Polo'yla birebir gibi bir şey. İşte cam tavanımız var. Dediğim gibi bunların çoğunun incelemesini ben çektim. Kanalımda var. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Biz ama şu anda burada fiyatlardan bahsediyoruz. O yüzden hızlı bir şekilde arabaları göstereyim. Fiyatlarını söyleyeyim sizlere. Bir sonraki aracımıza geçelim. Bu araç böyle görünüyor. Evet dostlar, burada da bir tane Polo'muz var. Mercan kırmızısı sanırım bu rengin adı. Style paket bu da. 1.0 cam tavanlı. Renk çok güzel. Çok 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 güzel hatta. Çok güzel değil, çok çok güzel. Bizim de bu renkli bir tane aracımız vardı. Buna benzer bir kiremit kırmızısı. Hoş bir renk. Ya şu style'daki arka stoplar hoş duruyor. Hani kayan stoplar var ya, dinamik. Hoşuma gidiyor onlar cidden. Şöyle tavanlarını göstereyim sizlere. İç mekana hemen bir bakalım hızlıca. Dediğim gibi 1.0 Style paket, 95 beygir dsg tabii ki. En üst paket bu Polo için. Koltukları göstereyim şöyle. Bu araç arkadaşlar 570.000 Türk Lirası. İç mekanımız böyle görünüyor. Hemen bir sonraki aracımıza geçelim. Şunu bir daha önden göstereyim de. Evet. Buradan güzel duruyor. Evet. Hadi bir sonrakine geçelim. Burada yine bir Taigo'muz var arkadaşlar. Bu sefer fakat bu R-Line paket. Kırmızı yine. Göz alıcı bir rengiyle. Göstereyim aracı şöyle sizlere. Jantlar çok hoş. Renk de çok hoş. Dediğim gibi R-Line paket. Bunun incelemesi de kanalda var dostlar. Detaylı bir şekilde bakmak isterseniz kanaldan hepsine ulaşabilirsiniz. Arka tasarım bu arada çok hoşuma gidiyor bu arabanın. Şöyle bir içine bakalım. Hemen hızlıca. Şu koltuğu ne kadar geri getirmişler ya. R-Line'de koltuklarımız böyle görünüyor. İç mekanımızı madem şöyle açmışlar, şuradan bir gösterelim. Güzel bir açıyla. Bu gösterdiğim araç arkadaşlar, bunun için bir fiyat alamadım. Bu 1.5'i. Şu an bu kırmızı olan. Gelip bakarsanız eğer buraya, bu 1.5. Ben size 1.0'ın fiyatını söyleyeceğim. Çünkü Taigo'larda 1.5 çok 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 nadir gelecekmiş. Bunun için gelip bir görüşmeniz lazım burası için. Bu araba arkadaşlar 1.0 birebir aynısı 703.000 TL. Bunu söylemiş olayım. Hadi bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, yine burada bir Taigo var. Fakat bu Life paket. Giriş donanımı diyebileceğimiz zaten Life, Style ve R-Line olarak geliyor. Şu üst taraftaki tavan çıtalarını beğeniyor musunuz?
Bunlar sunroof olarak alırsanız, sunrooflu olarak alırsanız o çıtalar gelmiyor. Onu beğeniyor musunuz bilmiyorum duruşunu. Dediğimiz gibi bu Life paket arkadaşlar. İç mekanına hemen bir bakalım. Şöyle jantlarını da göstereyim de onu atlamadan. Jant tasarımımız böyle. İçine geçelim hemen. Koltukları pasif birazcık. İç mekanı. Arabayı da öyle bir temizlemişler ki içi çok güzel kokuyor. Yani temizlik kokusu var. Şöyle bakalım iç mekanına. dsg bu aracımız. Bunun düz vitesi de var ama burada yok. O yüzden gösteremiyorum sizlere. Olmadığı için fiyat alamadım tabi. Bu araç da böyle arkadaşlar. Bu aracın fiyatı 596.000 TL. Benim burada verdiğim fiyatlar arkadaşlar son fiyatlar olduğu gibi. Pazarlık ettiğiniz zaman alacağınız fiyatlar, onu söyleyeyim. Hemen bir sonraki aracımıza geçelim beraber. Burada da arkadaşlar bir tane T-Cross var. Bu da Life paket. Yine bu da 1.0. Otomatik. Jantları böyle görünüyor. Bayağı renk renk. Burada araba var ya. Şöyle. Uzaktan profilden de göstereyim çaprazlıktan. Arka taraf böyle görünüyor. İçini göstereyim. İç mekanı böyle dostlar. Koltukları, arkası. Bunun da incelemesi kanalımda var. Evet. Bu aracın arkadaşlar fiyatı ise 448.000 TL. Bunun fiyatı. Evet, son olarak da burada arkadaşlar bir Passat'ımız var. Alltrack 2.0 200 beygir. Bunun da incelemesi kanalımda var. Bunu da kanaldan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden çok detaylı göstermiyorum. Şöyle bir etrafından dönüyorum. Passat All-Terrain. İç mekanı şöyle göstereyim. Buradan da şöyle içini göstereyim. İçi bildiğimiz Passat işte. Bunun incelemesi dediğim gibi kanalımda var. Bu da arkadaşlar vergi mağduru. <laughs> Maalesef vergi mağduru bu arabalar. Üzgünüm ama. Bu araç arkadaşlarsa 1,5 milyon TL. 2.0 dediğim gibi, o yüzden vergi mağduru. Alltrack 200 beygir. Evet, bu kadardı. Umarım sizin için güzel bir video olmuştur. Detaylı bir video olmuştur diye umuyorum. Her türlü aracı sizlere göstermeye çalıştım buradaki. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Siz fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bana destek olmak için lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.